Sevgili dostlar, selamun aleyküm. Tayların start provaları var Ankara sezonu için. Yeni koşacak tayların. Nasip olursa ee, inşallah güzel bir sezon geçireceğiz. Başta bütün yetiştiricilere, at sahiplerine ve yarış severlere bol şanslar diliyorum. Tayların ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Ee, bu taylar hakkında tabii benim WhatsApp grubum da var biliyorsunuz. Ee, haftada bir günde YouTube kanalımda e, bir gün belirleyeceğim. Yarışlar başladığı zaman on Haziran itibariyle haftada bir gün e, ücretsiz olarak YouTube kanalımda e, yarış severlere paylaşımda bulunacağım. Videoları çekip paylaşacağım. Onun dışında da e, WhatsApp grubumda e, haftanın yedi günü e, paylaşımlarım olacak. İnşallah sezona iyi başlayacağız. E, değerli dostlar, faydalı olmayı düşünüyorum insanlara ki faydalı olacağımı da düşünüyorum. Allah'ın izniyle. Tabii e, uğraşmak lazım, zaman harcamak lazım, içinde olmak lazım bu işi yaparken. E, birebir e, antrenör arkadaşlarla, e, seyis arkadaşlarla, at sahibi dostlarla. Yani başta insanlarla iç içe olmak lazım, kaynaşmak lazım. Tabii e, ondan sonra her şey kendiliğinden gelir yani. Takipte kalmak lazım. Sabah her gün dört buçukta idmana geliyoruz. E, atların idmanlarını izliyoruz. Yani nitekim emek veriyoruz. E, hiçbir şey, e, bir insanın emek verdiği bir şey karşılıksız olmaz. İlla ki karşılığında e, alacağız Allah'ın izniyle tabii. Buradan yarışsever dostlara sesleniyorum. Bütçenizi aşmamak şartıyla, kendinizi yormamak şartıyla, e, ailenize zarar vermemek şartıyla bu oyunları oynayın. Netice itibariyle e, at koşar, baht kazanır. Bu bir atasözüdür tabii. E, gerçek de budur. E, onun için e, sürekli bütçenizi aşmamak şartıyla oyunlarınızı oynayın. Öncelikle tuttuğunuz atları değerlendirin. Sonra e, paylaşımda bulunan arkadaşlar, ben vesaire başka biri olur. Onların da değerlendirmelerini göz önünde alırsanız daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Buradan bütün yarış severlere e, sezonun hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah iyi bir sezon geçireceğiz. E, Hipodrom'dayız şu an. Tay start provaları var. Takipteyim. E, umarım çok güzel şeyler olacak. E, Takipte kalın sevgili dostlar. E, bu videoyu da atmamın sebebi yarışseverler, e, YouTube kanalıma abone olan arkadaşlar, buradan e, haftada bir gün YouTube kanalımda paylaşımlarım olacak. Bir gün öncesinden, tabi gecesinden paylaşımlar yapacağım. E, diğer günlerde WhatsApp grubumda üye olmak isteyen arkadaşlar e, Face'ime özelden yazabilirler. Messenger'dan yazabilirler. İrtibata geçebilirler. E, herkese kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Allah'ın selameti üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.